Merhaba iyi günler. Sinan Ateş ülke Ocakları'nın eski başkanı Ankara'da 30 Aralık'ta gündüz gözüyle e, Cuma namazından çıktıktan sonra bankamatikten para çekerken e, motosikletli iki saldırgan tarafından silahla öldürüldü. Ülke Ocakları'nın bir dönem başkanlığını yapmıştı yakın bir zamanda. 2019-2020 yıllarında sonra istifa etmişti ee, ve ölümünün ardından, öldürülmesinin ardından çok şey yaşandı. Bir anıyla da hiçbir şey yaşanmıyor. Çok ilginç bir olay var. Konuşması gereken, e, bu olayı en çok dile getirmesi gerekenler susuyorlar. Yani ki bunlar Ülkücü hareketin merkezi olan Milliyetçi Hareket Partisi ve tabii ki eskiden başkanlık yaptığı, Ülke ocakları. Ee, burada bir sessizlik var. Ama onun dışında e, birçok kişi olayı anlamaya, yorumlamaya çalışıyor. Bugün e, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da özellikle bu konuya değindi. Dedi ki ailesinin sükunet çağrısına uyuyoruz ama bazılarının saray başta olmak üzere sessiz kalması da çok anlamlı dedi. Bu arada İsmail Saymaz'ın bugün çıkan yazı çok kapsamlı ve çok iyi orada öğreniyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'i aramış ve başsağlığı dilemiş. Sonuçta en azından e, devletten böyle bir olaydan haberdar oldukları, önemsedikleri mesajı olarak belki kabul edebiliriz. Ama yine İsmail'in yazısında bahsettiği gibi, İçişleri Bakanı'ndan, Adalet Bakanı'ndan herhangi bir ses seda yok. Olay çok ciddi bir olay ve doğrudan siyasi olduğu anlaşılıyor. Birazdan ona değineceğim. Dünkü yayında bayağı bir değinmiştik. Bugün bunun bir tür dünkü yayının takibi gibi olacak, fikri takibi gibi olacak. Ama bu anlaşıldığı kadarıyla siyasi bir cinayet, bir suikast. Bunun birçok nedeni olabilir ve gördüğümüz kadarıyla yeni yeni bilgilerle birlikte bu başta kendisi olmak üzere yani hayatını kaybeden Sinan Ateş olmak üzere birçok kişinin beklediği çok da şaşırmadığı bir saldırı. Belki ölüm mü beklemiyor olabilirler ama Sinan Ateş'e saldırılmasını saldırılmasına e, neden diye soran kimseye rastlamadım. Çok sayıda ülkücü hareketle ilişkisi olan kişiyle görüştüm. Bunların büyük bir kısmı şu anda ülke ocaklarında değiller. MHP'den kopmuş durumdalar ya da dışlanmış durumdalar. Ama hepsi bunun beklendiğini söylüyor. Ama ölümden ziyade daha bir başka bir gözdağı vermeyi Belki beklediklerini söylüyorlar. İsmail'in yazısında bunun detayları daha önce de çıkmıştı. Bir Mersin olayı var. E, ülke ocakları içinde yaşanan bir iç çatışma olayı. E, bu 15 Mart 2022'de yaşanmış bir olay. E, Mersin'de e, eski ocak başkanı Çağrı Ünel'e yönelik birileri e, Adana'dan geldikleri e, düşünülen birileri... Saldırıyorlar. O da silahını çekerek bunlardan birisini Emrullah Kaplan'ı öldürüyor. Bu olayın ardından Emrullah Kaplan'a öldürülen Emrullah Kaplan'a Ülke Ocakları sahip çıkıyor e, cenadesine. Ve e, bu konuda Ülke Ocakları Başkanları bunu takipçisi olacaklarını söylüyorlar. Ve bir takım yayın organlarında bu olaydan dolayı eski Mersin Ülke Ocağı Başkanı, Çağrı Ünel dışında Sinan Ateş de eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş de sorumlu tutuluyor. Hatta kendisine FETÖ'cü falan diyorlar. İsmail bu olayın ardından Sinan Ateş de bir röportaj yapmış. Galiba onun bir gazeteciye adıyla konuştuğu son röportaj olsa gerek. Orada anlam veremediğini, FETÖ'cülükle suçlandığını... ...kendi yerinin MHP olduğunu, MHP'den bir liderine bağlı olduğunu söylüyor. E, fakat biliyoruz ki ayrıldıktan sonra, ayrılması da anlaşıldığı kadarıyla bir telkin sonucu, istenmediği için e, bırakıyor. Ayrıldıktan sonra Türkiye'yi gezmiş, sosyal medya hesaplarından bunları paylaşmış. Türkiye'nin dört bir tarafına gitmiş, Iğdır'a gitmiş, Şanlıurfa'ya gitmiş, Eskişehir'de mesela... Eski e, menzil şeyi Abdülhakim Erol'un oğlu e, Fevzettin Erol'la e, buluşmuş. Onun hatta fotoğraflarını Instagram'dan da paylaşmış. Başka aşiretleri ziyaret etmiş e, Doğu Anadolu'da, Güney Doğu Anadolu'da aşiretleri ziyaret etmiş. Ülkücülerle buluşmuş ve bir hareket halinde bir şeyler yapmak isteyen birisi gibi. Yani e, köcakları Başkanlığı'nı bıraktıktan sonra... Üniversitede hocalığı var, Hacettepe Üniversitesi'nde. Ama siyasi bir arayış içerisinde olduğu anlaşılıyor. Bunu da hareketin dışına çıkmadan yapmak istediği anlaşılıyor. Kimilerine göre böyle bir iddiayı taşıyabilecek birisi, yani hareketin içerisinde bir odak yaratabilecek birisi, kimilerine göre de. Yapabilecek bir durumda değil. E, fakat sonuçta e, o da belli bir yerden sonra e, kendisinin istenmediğini anlamış sanki ve e, biraz daha frene basar gibi olmuş. Fakat sonunda hayatını kaybetti. Şimdi dünkü yayında söyledim. Devlet Bahçeli'nin bugünkü grup toplantısında ne söyleyeceğinin önemli olduğunu söyledim. Ve Devlet Bahçeli bugünkü konuşmasında bu olaydan bahsetti. Ama Sinan Ateş'in adı yok. Olayın, cinayetin kendisi yok. Fakat şimdi okuyacağım bölümü kesin bu olayla ilgili söylüyor. Diyor ki önümüzü kesmek için pusu kuranlar gene olacaktır. Bu doğaldır. Birliğimizi ve dirliğimizi sabote etmek için fırsat kollayan miraklar gene çıkacaktır. Bu beklenmelidir. 2023'ün muazzez hedeflerini lekelemek, örselemek ve yürüyüşümüzü tekliğe uğratmak için tetikte bekleyen iç ve dış menfaat çeteleri yine şanslarını deneyecektir. Bu da mümkün ve muhtemeldir. Fakat hiç kimse sabrımızı yanlışa yormasın. Hiç kimse suskunluğumuzun asaletinden cesaret almaya kalkışmasın kötü niyetlerini bildiğimiz, kötürüm ilişki ağlarını tanıdığımız ve takip ettiğimiz odakların bizimle aşık atması, bize ayar verme küstahlığına tevessül etmeleri, Cumhuriyet'in yeni yüzyılını tartışmaya açma sinsilikleri sonuç vermeyecek yapılan hesaplar ters tepecektir. Bunların ortalık malına dönmüş ezberleri bizim ise el sürülmemiş hayallerimiz vardır ve bu hayallerimize yetişme çabaları beyhude bir çırpınıştır. Ağızlarını tetik, dillerini tüfek yaparak habire nefret ve nifak kusan hayalsızlara 2023'ün hedeflerini kirlettirmeyeceğiz. Üç hilali de yargılatmayacağız. Yani bu adı verilmiyor. Suikasttan, cinayetten bahsedilmiyor. Ama buradan hareketle MHP'nin bir şekilde suçlanıyor olması, bir takım odakların bunu yaptığını ama bunun boşa çıkacağını ve 3 ilali yargılatmayacağını söylüyor Devlet Bahçeli. Ama hala e, kendisinden, yetkililerden, e, ülke ocaklarının üst düzey yetkililerinden e, bu olayın adının konulduğunu görmedik. Yani şu yaptı bu yaptığının e, dışında yani şunu da diyebilirler. Tamam e, devlet bunu araştırıyor, soruşturuyor. Eşinin söylediği gibi devletimize güveniyoruz demişti eşi. Benzer bir şey söyleyebilirler ama en azından bir e, rahmet dileyebilirler. O şu ana kadar olmadı. Peki ne oluyor? Cenaze çok büyük bir kalabalıkla kalktı. Bazıları soruyor diyor ki MHP ülke ocakları bu olaya sahiplenmiyorsa yani e, Sinan Ateş'e e, öldürülmesine açıkça kınamayı, kınamıyorlar ve onun yanında durduklarını belirtmiyorlar. Peki bu insanlar nereden çıktı ki o insanların hemen hemen hepsi bozkurt işaretleriyle kaldırdılar cenazeyi. İşte burada bir ilginç bir durum var. Bu ilginç durum da şu. MHP ve ülke ocakları sahip çıkmasa da ülkücü hareketin içerisinden birileri ona sahip çıkıyor. E, bu birilerinin bir kısmı belki de önemli bir kısmı zaten MHP'den ve ülke ocaklarından kopmuş ya da dışlanmış olabilirler. Bu mümkün. Ama bir kısmının da hala organik bağ olduğunu düşünmemiz için çok neden var. Her şeyden önce e, Sinan Ateş ailecek ülkücü olan, çok küçük yaştan itibaren ülke ocaklarında yetişmiş Bursa'da birisi en azından Bursa'da onu ülkücü çevrede çok eskiden beri tanıyan bayağı sayıda ki Bursa'da ülkücü hareket öteden beri belli bir güce sahiptir insanlar var. Dolayısıyla merkezlerin sessiz kalması, suskun kalması aşağıda herkesin aynı şekilde suskun kaldığı anlamına gelmiyor. Tabii ki ona uygun hareket edenler var ama onun dışında Ülkücü hareket tarihinde yaşanan böylesine önemli bir olayı, belki de ilk defa yaşanan bir ülke ocaklarını yakın zamana kadar genel başkanlığını yapmış birisinin sokak ortasında öldürülmesini, yani bir suikaste kurban gitmesini sorgulayan, bunu anlamaya çalışan insanlar var. Bir iddiaya göre E-Devlet üzerinden MHP üyeliğinden ayrılanlar varmış. Ama bunun rakamlarını vesaire kim nasıl saptar bilmiyorum. Bunu çok ciddi bir şekilde dolaştıranlar var. Ve daha önemlisi bunun bu kadar önemli bir olayın bu kadar sessizlikle geçiştirilmek istenmesinin siyasi sonuçları olacağını düşünenler var. Bunlar özellikle kabul etmek lazım. Dışarıda kalan ülkücüler diyelim. Yani MHP'de ana merkezde olmayan bir şekilde dışlanmış ya da kendileri uzaklaşmış kişiler ama hareketle bir şekilde ilişkileri olan kişiler bir dönüm noktası olabileceğini hatta birisinin bana başla öyle çıkarttım birisi bunun bir milat olabileceğini söyledi. Bu tabi teorik olarak mümkün ama pratikte çok kolay bir şey değil çünkü şu ana kadar Sinan Ateş olayından önce birçok kişi ana gövdeden ayrılan birçok ülkücü ki bunların içerisinde gazeteciler de var, yazarlar da var, eski milletvekilleri de var saldırıya uğradılar ve saldırıya uğramalarının nedeninin de büyük ölçüde o gövdeden kopup o gövdeye yönelik çıkışlar yapmaları olduğunu herkes biliyordu ama bütün bunlardan harekette büyük bir hareketlilik olmadı. Tabii bir çok şükür ölüm de olmadı ama çok o kişileri zedeleyici ölçüde saldırılar yaşandığını gördük. Sokakta, evlerinin önünde vesaire saldırıya uğradı çok sayıda kişi. Ve bunların ardından pek bir şey olmadı. Çok büyük bir hareket olmadı. Genellikle kol kırıldı, yan içinde kaldı. Ama bu sefer... Çok üst düzey bir isim, Ülke Ocakları Genel Başkanlığı yapmış bir isim. Çok göstere göstere sokak ortasında öldürülmesi, silahla öldürülmesi işin renginin biraz değişebileceğini gösteriyor açıkçası. Burada kim nasıl rol oynar? Bu çünkü kendi halinde gelişecek bir olay değil. Çünkü sonuçta çok köklü bir hareket var bu köklü hareket tarihi boyunca çok sorunlar yaşamış, kendi içinde tartışmalar yaşamış vesaire. Ama hala çok önemli bir yerde iktidarın parçası şu haliyle bakıldığı zaman dolayısıyla devletin bir parçası ve dolayısıyla burada bu hareketin içerisinde bunun özgür bir şekilde tartışılabilmesinin zemini pek yok. Bunu birileri nasıl yaratır? Açıkçası çok göremiyorum. Yarın adını koyalım da bu konuyu Burak Bilgehan Özpek Ayşe Çavdar ve Kemal Can'la konuşacağız. Kemal özellikle biliyorsunuz Tanıl Boray'la birlikte Ülkücü hareketin tarihi üzerine çok sayıda araştırmaya imza atmış bir gazeteci arkadaşımız. Orada da tartışacağız. Sonuçta bir ihtimal var ama bu ihtimali gerçekleştirebilecek aktörler. Ya yok ya savruk ya da güçlü değiller. Dolayısıyla bu olay bir şekilde akıllarda hep kalır ama siyasi sonuçlara yol açmayabilir. Ya da hak ettiği ölçüde siyasi sonuçlara yol diyelim. İlla ki bir takım siyasi sonuçları olacaktır ama hak ettiği ölçüde siyasi sonuçlara yol Burada tabii... Ee, AKP'nin, Erdoğan'ın tavrı da çok önemli olacak. Eğer bu olayın gerçekten araştırılmasını, bütün yönleriyle ortaya çıkarılmasını isterlerse ki bu çok zor olmayacaktır. Devletin istihbarat imkanları, güvenlik imkanları bunu yapabilecek durumda bunu biliyoruz. Ee, eğer istenirse bu olay bir siyasi cinayet olarak görülüp, bütün yönleriyle araştırılıp ortaya çıkarılmak istenirse onun sonucunda da çok ciddi siyasi sonuçlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla burada e, ülkücü, özellikle dışlanmış ülkücü kadrolardan ziyade iktidarın, devletin, İçişleri ve Adalet Bakanlığı'nın ne yapacağı, e, olayın üstüne mi gidecek yoksa üstünü mü örtecek? Bu çok belirleyici olacak. E, milat Eğer AKP iktidarın AKpa ya isterse bu bir ülkücü hareket için bir milat olabilir ama şu günden bakıldığında böyle bir şey isteyeceğini sanmıyorum büyük bir ihtimalle bu olay bir e, uyuşturucu kullanan bir takım sabıkalık kişilerin şu ya da bu nedenle nedeni de çok önemli olmadan işledikleri bir Adli cinayet olarak kayıtlara geçme ihtimali e, şu haliyle bakıldığı zaman yüksek gözüküyor. Ama seçime bu kadar az bir süre kala böyle bir suikastin işlenmiş olması, göstere göre işlenmiş olması çok manidar. Kimilerine göre edep, e, gözdağı vermekte, cinayet hesapta yoktu olabilir ama sonuçta birisi, 38 yaşında birisi bir ağırlığı olan, bir çevrede tanınırlığı olan, iddiaları olan, sevenleri olan birisine katledildiğini görüyoruz. Bakalım devlet, devletliğini yapacak mı? Görevini yerine getirecek mi? Bu olayı gerçekten ortaya çıkartıp aydınlatacak mı? Yoksa Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki aydınlanmamış cinayetlere bir yenisi mi eklenecek fakat şunu da söyleyelim ki aydınlanmış ya da aydınlanmamış Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki çok istisnai olaylardan biri yaşandı 30 Aralık'ta Ankara'da çukuran vardı. evet yarın adını koyalım da tekrar bunu konuşacağımızı tekrar söylüyorum söyleyeceklerim bu kadar iyi günler